Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Meryem. Bugün sizlerle beraber Red Ball'un yirmi birinci bölümünden devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet. Öldüm. <clears throat> Başlar başlamaz öldüm. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu siyah top. O be. Arkadaşlar sanki biz böyle bölümler oynamıştık. Ama hatırlayamadım Allah. Evet arkadaşlar, devam. Ya. Dikene dikkat. Bitti mi gerçekten? What? Evet. Arkadaşlar biz bu bölümü oynamıştık. Oynasın hatta hatırlayanlar vardır. Ya şu şey yok sadece. Allah. Evet, son yıldızımızı alalım. Evet. <clears throat> Bitirdik bunu da, mükemmel. Sıradakine geçelim. Evet, bunu buraya getiriyorduk. Ondan sonra bu açılıyordu falan. Hatırlıyorum. Galiba bunu karşıya geçireceğiz anladığım kadarıyla. Burada dursun şimdi, ben seni açmayayım tam. Şimdi full açalım. Ondan sonra o kapanırken de uçalım. Evet. No, no. Yıldız eksik olacak arkadaşlar. Evet. Devam. Öldük ya. Neyse, devam edelim. Bu videoyu çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Çünkü galiba siz kısa videoları seviyorsunuz. O yüzden en hızlı şekilde kesmeye çalışacağım diyebilirim. Şöyle şimdi ben onu alalım. Şaka mısın? Ucundan geçti arkadaşlar. Neyse. Devam. Şimdi buradan zıpla. Şu tarafa git. Dur dur dur. Tamam, öl. Buraya. Ya yuh artık ya.
Tamam, bu taraf yes. Ve suyun içinde bu da. Arkadaşlar ya bu Y nokta mı? What? Böyle bölümler acayip benziyor. Eğer yani bu da vardı, hatırlıyorum ben. Arkadaşlar bölüm yani Red Ball'u buralarda muhtemelen bitiririm. Ah, sinir oldum. Tamam, şimdi buraya. Buranın bu tarafına. Yok. Tamam, yıldız aldım en azından. Şimdi geçerim diye düşünüyorum. Zıpla. Zıpla ve zıpla. Yes. What? What? What ne ya? İlle de öl diyor yani. Arkadaşlar şu an ölmek istemiyorum şahsen. What? Abi böyle olunca bir garip oldu ya. Şimdi yürüsen. Dikenli yol yine. Evet arkadaşlar, muhtemelen aynısı. Bu seriyi muhtemelen hızlı bitireceğim. Yeni oyunları geçmek de amacıyla. Burası zordu sanki. Böyle bir bölüm hatırlıyor gibiyim. Hatırlamıyor da gibiyim. Böyle garip bir şey. Tamam, sallan. Ah, ah şurada geçit var. Evet arkadaşlar. Bakın aynısı, tıpkısının aynısı yani. Hep git sen de ya. Devam edelim. Tamam arkadaşlar, geri tuşuna bastım ama öldüm. Dur şimdi. Yes, up. Hatta bunun şeyi şuradaydı, hatırlıyorum. Buralarda bir yerdeydi. Ondan sonra hat arkadaşlar bunlar aynıya benziyor ya.
Hatta evet ama burada diken vardı artık. Hatta burayı ben böyle çıkılıyor zannetmiştim. Red Ball'da içinden geçme var ya tahta. Aslında tam içinden geçme de değil de. Arkadaşlar fark ettiyseniz siyah, yani şu an oynadığımız topun gözleri kıpkırmızı. Acaba neden? Sizce bir hikayesi falan <laughs> vardır. Ben kesin buradan buraya atlayacaktım. Ama yapmadım. Aklıma bir şey geldi. Yes. Şimdi arkadaşlar birazcık of yetiştim. Evet arkadaşlar devam edelim. Mesela burada kırıyorduk. Yani aynı şekilde devam ediyor. Arkadaşlar muhtemelen ee, mesela tekrar savaşa gelince ee, şey olacak. Yeni bir top açılacak. Eğer öyleyse yani o savaşa bakarım. Eğer öyleyse bu seriyi sonlandırır, yeni bir oyuna geçerim.
Şuradaki yıldızı alalım. Dur şimdi dur. Allah rızası için. Şimdi sen oradan. Ben de hemen geliyorum. Ha, anladım. Önden ben gideceğim, arkadan. Ama o nasıl olacak? Böyle gelir bir şansım geliyor. Of, ölüyordum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Yine aynı bölüm arkadaşlar. Buraya şuradan bir yerden. Sanki erik miydi? E, emik miydi? Allah Allah. Hangisiydi arkadaşlar? Erik diyenler kanala abone olsun. Eri, emik diyenler like atsın. Ben erik diye hatırlıyorum. Emik pardon. Yanlış dedim. Ve finish. Evet arkadaşlar, bu bölüm de vardı hatırlıyorum. Ondan sonra böyle yapalım. Böyle. Buradan zıplıyorduk. Ondan sonra düşünce burada bir sanki şey vardı, evet. Hayır, bu treni niye bu kadar uzun yapar ki bir insan? Böyle kısa yap, hızlı alalım yıldızı ya. Siz de benim fikrimde misiniz acaba arkadaşlar? Anam. Oy oy oy. Oy oy. Alalım. Alamadık. Alalım. Aldık. Gidelim. Arkadaşlar burada yukarıdan da çıkılıyormuş. Çıkılmaz diye düşünmüştüm.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Az önce ölmüştüm. What? Arkadaşlar ben şu kısmı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. Yeni bölüme geldim. Acaba kaçıncı bölümde? Şu bölümü bitirince bakalım. Ya. Evet arkadaşlar. E, otuz ikiye kadar gelmişiz. E, arkadaşlar muhtemelen artık bu seriyi burada bitireceğim. Çünkü aynı şekilde devam ediyor ve bu bölümü de oynayıp bitirmeyi planlıyorum. What? Ne oluyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, acaba yapabilecek miyim? Olmuyor. Arkadaşlar ee, bu serinin devamını getirmeyeceğim. Çünkü aynı devam edecek gibi görünüyor. Sizleri çok seviyorum. Videoyu da artık burada bitireceğim. Yani bayağı da oynamışız aslında otuz iki bölüm. Ee, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız.